Şunu öğrenelim sizden. Ya böyle hayatta bazı insanlar vardır ya, hiçbir şeyden mutlu olmazlar.
Hmm.
Yani ağzınla kuş tutsan o insanı mutlu edemezsin.
Çok iyi bilirim.
Etrafınızda böyle biri var mı?
Aa.
Varsa önce burcunu soralım. Sonra nasıl bir tavır belirleyeceğimizi, ona karşı nasıl bir tavır alacağımızı konuşalım.
Kadın erkek fark etmiyorsa başaklardır. Başaklar mızmızdır. Gerçekten mızmızdır onlar.
Mızmız dedi.
Mır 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 mız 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 her şeyden mutsuzdur onlar. Fakat şöyle bir özellikleri vardır. Çok sevdiğim. Mükemmeliyetçidir. Bir de takdir etmek gerekir. Hani neden mızmız bunlar? Neden, niye? Bu soruyu sormak lazım.
Ama mükemmeliyetçilik hayatta mümkün mü abla? Yani mükemmeliyetçiliğin ben bir çeşit bir saplantı olduğunu düşünürüm. Tamam, en güzeli kovalayalım, en güzelin peşinde koşalım, en büyük başarıyı elde edelim.
Evet.
Güzel, bu güzel bir şey. Bizi bir adım ileri götüren bu duygu, bu güdü. Ama mükemmeliyetçilik aslında insana ait bir duygu değil.
Ha.
İnsan mükemmel olamaz, öyle bir varlık değiliz biz. Hatalarımız ayrıca bizi bak birbirimize yakınlaştırır.
Aynen.
Seneler önce bir abimle konuşurken eşiyle şunun için evlendiğini söylemişti. Ben onun dedi gamzesine vuruldum dedi. Bak şurada dedi bir gamzesi var.
O aşk, o aşk.
Şimdi bizim detaylarımız, bize ait şeyler bize özel kılar. Her şeyimiz mükemmel, o zaman robot oluruz. Öyle bir şey yok.
Ama bir Başak Burcu her şeyi
Ama bir başaklar
Başak Burcu evet evet
mükemmel istiyor.
mükemmeliyetçi kendileri de kabul ediyorlar zaten.
mükemmel istiyor. Mükemmel istiyor ama genel olarak bu mükemmeliyetçilik algısına ben karşıyım.
<laughs>
Olamayız mükemmel.
Evet.
Ama ne yapalım mesela bir Başaksa, mükemmel doğmuşsa
Yok, yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Çünkü bundan muzdarip çok insan var. Mükemmel olmaya çalışan çok insan var. Hayır, siz kendiniz olun. Her şeyi güzel yapın ama kendiniz olun.
ya
Başak Burcu çok titiz, doğrusun.
Ya şöyle diyor bazı başaklar, ya ben bu huyumu hiç sevmiyorum diyor. Şu huyumdan nefret ediyorum diyor.
Evet.
Neden nefret ediyorsun? Fazla mükemmeliyetçiyim diyor.
Hı hı.
Hiç sevmiyorum. Değiştirmek isteseydim bu huyumu değiştirirdim Filiz abla diyor. Kızlardan konuşuyorum bunu.
on iki burç içinde sadece Başaklar mı bunu istiyor?
Ha. Bu tabii yani on iki burçtan en çok başak.
En çok Başak.
Birinci sırada Başak. Yani
Evet.
Başak.
bir Başak, Başak Burcu bir partnerin varsa onu mutlu etmen çok zor.
Balıkları da mutlu etmek zordur aslında.
Ya.
Şimdi nasıl? O başka bir olaydır.
İkinci sırada balık var, evet.
O başka bir başka bir kafada bir mutsuzlukları. O böyle hep melankolik oldukları için, hep bir şeylerinde hayal dünyalarını çok fazla tutundukları için hayal kırıklıklarını çok çabuk hemen hemen hayal kırıklıkları onların. Öyle olunca da mutsuzluklar zinciri oluyor. Aslında en çok mutlu olmaya aday insanlar. Nedense o güzel özelliklerinin farkına varamıyorlar.
Üçüncü sıraya yengeci mi koyarsın balıktan sonra?
Ha.
Yengeçte de biraz duygusallık yoğun ya. Soruyorum.
Ama yengeç kendi kendine mutlu etmesini bilir.
Mutlu olabilir.
Bilir.
Çok temkinliyim farkındaysan.
<laughs> Ya hayır ne olur. Keşke bu uyarıyı yapmasaydım valla.
Yok, ben lafa çok girmiyorum.
Ya sen boş ver. Nur istediği kadar uyarı yapsın.
Ha, sen boş ver diyor.
<laughs>
Ya boş ver, ben en iyisi bu programdan gideyim. Bak şimdi.
<laughs> Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Al Adil. Bir dakika. Nursun bir dakika. Allah aşkına şuradan soruları şimdi sen okuyacaksın.
Sensiz ol... Olur mu öyle şey?
Beni programda ya...
Ben senin tadında okuyabilir miyim?
Bir dakika ya, yok say beni programda.
Seni yok sayabilir miyim bu programda?
Evet. Şimdi sen soracaksın, Filiz Özkol cevaplayacak. Hadi.
Yemin ediyorum sensiz olmaz. Asla girmem o
Ben Nur'a
O zaman konuş.
toplara.
soruyorum. Nur, ben sana soruyorum.
Asla girmem o.
En mızmız burç hangisi?
Hadi.
En mızmız. Ben tabii şimdi burçlar olarak değerlendiriyorum ama arkadaşlarımdan e, yola çıkarak
Evet.
<laughs> Arkadaşlarımdan.
söyleyeceğim. Bakayım.
Herkes oradan yola çıkıyor zaten.
Yengeç bir arkadaşım var, çok mızmız mesela.
Aa, şimdi bu ekran başındaki yengeçler
Sevgili Nur,
Ama ne
bize kızacak.
şimdi
yapayım yani arkadaşımdan
Evet.
balık kesinlikle doğru.
hangisi?
Doğru, doğru söylüyor yengeçler. Yengeçler mutsuz. Yengeçler kendileri mutlu olamadığı zaman başkasını mutlu etme içgüdülerini kaybediyorlar. O yüzden.
Hmm.
Bir de çabuk e, hemen aşağı çekilebiliyor bir
Ha.
Evet, evet, evet.
yengeç.
Evet.
Hemen böyle e, mesela bazı insanlar var çok güçlü oluyor. Mesela her şeyden mutlu e, yani hiçbir şeyden mutlu olmayan burç ya sorumuz.
Boğalar. Boğalar.
Mesela balık dedik, balığı mutlu etmek çok zor. Yengeci mutlu etmek çok zor.
Evet.
Mesela balık da yengeç de bence zorluklar karşısında hemen böyle yelkenleri suya indirebiliyor.
Duygusal. Çabuk duygusal, evet.
Moralleri çabuk gidiyor. Çok çabuk düşüyorlar.
Evet.
Hani onlara mızmız mı demek daha doğru yoksa çabuk
Demeyelim, o
Yok, mızmız,
mu?
mızmız demeyelim.
mızmız tabirini kullanmayalım abla ama yoğun duygusallar.
Evet ya, evet. Yoğun.
Duygusal olmak aslında bir taraftan çok ciddi bir avantajdır.
Evet.
Çünkü yaratıcısınız. Balıklar çok yaratıcı insanlar. Bir sanatçıların çoğu balıktır.
Sanatçılar. Evet, evet.
Fakat bir yandan da karşı taraf sizin duygunuza cevap vermediğinde tabii ki düşüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki niye bana istediğim gibi cevap vermiyor. Ama bugün duygusal insan çok fazla kalmadı. Yani çok fazla yok. Dolayısıyla aynı duygusal yükselmeyi herkesten beklemeyin.
Peki ekrandaki bu soru, hiçbir şeyden mutlu olmayan burç balıkken e, Başak dedik, Başak,
Başak dedik birinci sırada.
Başak, balık, yengeç dedik.
balık, yengeç dedik. Mesela bu burçlarla asla birlikte olmaması gereken burçlar var mı?
Ha, güzel. En duygusuz olanlar.
Ha, o çok ilginç, çok ilginç.
Yani bir tarafta çok duygusalken bir tarafta duygu yoksunu.
Ya şimdi şöyle bir şey. Başaklar aslında zeki insanlar. Şimdi onların mutsuzluklarını karşıtını tam karşıt olarak vermek gerekiyorsa e, sinirlendirebilen. Çünkü başaklar öyle mutsuz oldukları zaman duygusal bir çöküşe girmezler.
Hmm.
Aşırı sinirlidirler. Öfke kontrolleri yoktur başakların. Öyle oldukları zaman onları en çok öfkelendiren e, ikizlerdir.
İkizler evet, çok rahat çünkü.
Yaydır, yaydır, kovadır, patavatsızlıkları vardır.
Ya çünkü bunlar rahat burçlar. Heh, patavatsız olduğu için.
Yani evet, evet, evet.
Başak ne kadar sistemliyse bir yay ve ikizler o kadar rahat. Umrunda değil yani.
Orada yani.
Evet, mesela yeni evlenecek olanlar için yengeçsen, balıksan, ee, başaksan asla bu saydığım burçlarla
<laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var bir de Nur.
bir araya gelme demek doğru olur mu?
Ee, bir de insanların özel astrolojileri var. Biz böyle hani şu şunla olmaz, bu bununla olmaz falan diyoruz ama haritalarda bir uyumu olabiliyor.
Ama asgari müşterekte hani
Yani biz bulabiliyoruz o uyumları da. Ee, şimdi burada genelleme yapıyoruz tabii ki.
tamam o zaman şöyle yapacaksın. Bu burçları aklında tut.
Evet.
Bu burçlarla anlaşamayacağını bil. Ama özel haritası, yani doğum haritası gelirsin Filiz Özkol'a der ki aa bak doğum haritası
Evet.
Hı hı hı.
uyar. Adile gidersin şöyle bakar, bu adamdan koca olur ya da bu
Hı hı.
Ya şeyden
adamdan koca olmaz der.
Bak şimdi beni karıştırıyor yine.
geçen gün bir, dur bir dakika bak.
<laughs> Beni yine karıştırıyor yine bak.
Uğraşma çocuklar.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Şunu diyebiliriz herhalde. Nur'un özellikle istediği bilgi şu. Şimdi çok yoğun duygu kullanan burç balık ve yengeçse en az duygu kullanan da oğlak.
Hemen hemen duyguyu, yani evet Başak.
Ve Başak.
Yani bunlar çok mecbur kalmadıkça duygularına pek teslim olmazlar.
Başak. Ha.
Oğlak ve Başak. Dolayısıyla bunların gerçekten de anlaşması zor. Yani bir balıkla oğlağın anlaşması yüzde beş ihtimal desem abartıyor muyum?
Ama bir dakika, bir dakika. Duygularını ka- kullanmayan erkekler, özellikle Başaklar ve Oğlaklar hayatın en büyük aşklarını da kaçırırlar.
Bir daha söyle Filiz. Bir
Evet.
Aa, burada bana canlı yayında yükleniyorlar.
ekrana sadece Filiz Özkol'u getirin.
Bak yükseliyorum şu an.
Bir dakika bak.
Şu an yükseliyorum.
Ya nereye yükseliyorsun?
Sevgili yönetmenim, sevgili yönetmenim, buna Türkiye şahittir.
Evet.
Şu an oğlaklara tekrar saldırı var. Ben söylüyorum.
Bir dakika. Bir tek Filiz Özkol'u getirelim ekrana.
Siber saldırısı.
Filizciğim çok önemli bir şey söyledin.
<laughs> Evet, evet.
Kim dedin? Aşkı kaçıran.
Evet.
Aşkı böyle burnunun ucuna kadar gelir ama yakalayamaz. Çünkü o adamda o duygu yoktur dediğin.
Bak ya.
Mantık var. Mantık, mantık, aşk mantık istemez. Eğer aşkı mantıkla seviyorsanız aşık değilsinizdir. Proje bir aşktır o. Aşkta mantık yoktur. Ve oğlakla <laughs> Başak, ne olur kızma.
Başak, oğlakla Başak, evet. Yok canım, niye kızayım?
<laughs> Oğlakla Başak böyle aşırı mantık istedikleri için hayatlarından en büyük aşklar teğet geçer.
Evet geçer.
Teğet kaçırırlar.
Kaçırırlar. Treni kaçırırlar diyorsun.
Evet.
Şey,
Öyledir, öyledir.
Evet.
e, Yıldız Tilbe'nin şarkısı vardı ya, aşk, man, aşk mantık
<laughs>
Biraz senden alsak, biraz mırıldansan o güzel
istemez ki. Bilmiyorum vallahi o şarkıyı.
Söyle hadi söyle.
sesinizle lütfen.
Bilmiyorum ki, keşke söylesem.
Yani bundan sonra şarkı listesi.
Aşk mantık istemez. Ama biraz içinde mantık olması gerekmiyor mu aşkın?
Evet, aşk mantık istemez.
Şimdi aslında şurada bir düzeltme yapayım.
Sence?
Şimdi ablama bir ekleme yapayım daha doğrusu. Bu burçlar Oğlak ve Başak evet. hiçbir şekilde duygusunu kullanmaz değil ama bir balık kadar, bir yengeç kadar duyguya giremiyor. Dolayısıyla aşkta mantıksız bir aşk olmaz bir kere. Ama hiç duygusuz da olmaz tabii ki.
Ama aşk
Önemli olan buradaki hep aklınızda tutmanız gereken imge terazidir.
değil.
Yani bir terazinin kefelerinde olduğu gibi aşk da olacak,
Denge.
Peki bir şey söyleyeceğim.
mantık da olacak.
İlk görüşte aşka ne diyorsun?
İlk görüşte aşık olan erkek pek yoktur abla. O kadınlarda var. Erkek ilk görüşte aşık olmaz.
Ay vallahi çok tanıdığım erkek var.
Erkek hayır. Erkek der ki beğendim.
Var.
Bak arzulamak ve beğenmek başka bir şey.
Aa.
Aşk kadındadır o duygusal. Bir erkek o kadar duygusal kapasiteye sahip değil ki.
Peki seyirciye soruyorum burada.
Soralım,
Soralım.
İlk görüşte aşka ne diyorsunuz?
seyirciye soralım.
Hadi yazın bize.
Hadi bakalım.
İlk görüşte aşık
Erkekler yazsın özellikle.
Hayır kadınlar.
olan niye erkekler diye ayırıyorsun?
Erkek. Ama hayır, ben ilk görüşte aşık oldum diyen erkekler varsa söylesinler.
Erkek kadın. Biz burada cinsiyet ayrımı
Tabii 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 tabii
Ya
yapmadan konuşuyoruz.
tabii tabii tabii.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi en
Bir sürü romanlar vardır ilk görüşte aşklarını anlatan erkekler.
Biz yine yükseldik programda.
sevgili Merve, evde eşyalarının yerini en çok değiştiren burç hangisi merak ediyorum. Kocam durmadan ev eşyalarının yerini değiştiriyor demiş.
Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Soru bana geliyor
Buyurun.
Ay ikinize de ikinize de.
değil mi? <laughs> Soru bana geliyor.
Buyurun efendim.
Ah, arada büyük çatışma var anladığım kadarıyla.
Evet, soru bana. Ay.
<laughs> Yok canım ablam o benim ya.
Yok, aynı anda konuşmayın dediniz de.
Hayır, aynı anda konuşmayın derken hani seyircilerimize e, ifade ettiğimiz şeyler düzgün ulaşsın
Seni şu anda dinliyoruz.
Evet.
diye söylüyorum. Aynı anda konuşacağımız zaman da olacak tabii.
Şimdi e, değişken burçlar zaten değiştirir. Balıklar, ikizler, yaylar değiştirir.
Hı.
Fakat bunun dışında boğalar Özellikle evlerinin bir bölümünde sürekli yenilemek isterler sabit oldukları halde.
Hmm.
Daha kaliteli bir şey buldukları zaman onun hemen yerini değiştirmek, yerine bir şey koymak isterler.
Hmm.
Fakat bunların içinde en karmaşık, evini böyle en karman çorman yapan da ikizlerdir.
İkizlerdir.
Çünkü o karışık.
Değişimi mi seviyor ikizler?
İkizlerdir.
Evet, yaylar için öyle söylerler ama <clears throat> ben çok yaylarda da öyle bir şey uğraşmaz yay, uğraşmaz.
Yaylara katılmıyorum aynen. Aynen. İkizler çok daha değişikliği seven.
Ha böyle, ha evet.
Ay şu koltuğu şuraya çekeyim der bir anda.
Ha, ha aynen.
Şu televizyonu bir günde şu köşeden izleyelim der. Ve rahattır bu konuda.
Ha.
E, o kadar düzen, o kadar böyle sistem insanı değildir. Mesela bir Başak gibi değildir. Dolayısıyla istikrar değil de sürekli farklılığı sever ikizler. En çok ikizler derim kesinlikle. Filiz ablaya katılıyorum.
E çünkü şey vardır mesela ikizlerde, canı böyle bir takar, sabahın köründe kalkar, o onu takur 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 takur. <laughs> Yüksel-
Sen de öyle.
<laughs> Bak yemin ediyorum.
İşte yükseleni ikizler.
Yükselenim ikizler ya, dün bir taktım saçıma.
Yükseleni ikizler.
Aa dedim gidiyorum ben.
Takır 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 takır. Ha, iyi ki de tak.
Peki yükselenin ikizlerse her an her şeyi değiştirebilirsin.
Maşallah var.
Her an her şey olabilir.
Ya da ay burcun ya,
Burada şey Nüket Duru'nun kulaklarını çınlatmak istiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Onun da yükseleni ikizler. O da devamlı her şeyi değişti.
o da boğa burcu.
Boğaya ikizler.
Boğaya ikizler. Aa, aynıyız Nüket Duru'yla.
Sizden. Evet.
Nüket Hanım'a buradan
Evet evet.
Evet.
sevgilerimi gönderiyorum. Çok severim ben de
Sevgiler. Çok, ben de
Evet.
kendisini.
çok seviyorum onu.
Çok severim. Peki, e, peki ilişkide böyle değişiklik iyi midir?
Ha.
İkizlerin bu konudaki ikizlerin bu konudaki avantajı,
Mesela saç rengini değiştirmek, ne bileyim işte ev eşyalarını değiştirmek.
Koca değiştirmek.
avantajı ne biliyor musun?
<laughs>
Ayrılık sonrası etkilenmez.
Ha, etkilenmez.
Ay, sen havandasın farkındayım. Bak hiç müdahale etmiyorum.
Bak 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 hiç uğraşıyorum seninle.
Ben dinliyorum sadece. Ben sadece ben sadece dinliyorum.
<laughs> Tamam.
Bu program bugün Allah'ın izniyle kavgasız gürültüsüz biterse çok mutlu olacağım.
Hafif didişme iyidir ilişkilerde.
Acayip bir elektrik var.
Ha. Ama Adil'i ben çok seviyorum.
Hafif didişme iyidir ilişkilerde. Ee, Filiz, Filiz ablamla çok iyi anlaşıyoruz maşallah.
Gerçekten çok seviyorum. Evet. Alıp böyle
E, e, enerjinizi alıyor
İkizlerin
ha,
seyirciler.
avantajı şu.
ha, ha, söyle.
E, ayrılık acısıyla bana bu kadar senedir insanlarla seans yapıyorum. Ayrılık acısıyla gelen ikizleri hiç hatırlamıyorum bak. İkizler kadını için ilişki biter, orada artık tamam bitmiştir o.
Ya
Hiç onlara takılmaz. Eski sevgiliyi geri döndürmeye çalışan bir ikizler kadını pek hatırlamıyorum ben.
iki,
Takılmaz orada.
ama kanka olur. Kanka olur.
Ayrı...
<laughs> Kanka olur. Neden olmasın?
Arkadaşlık evet, arkadaşlık evet. Kanka demişken bu hafta başıma gelen bir olay.
Kanka olur. Ha.
Bir bireysel çalışmada şöyle bir şeyle karşılaştım. Adam ısrarla kız arkadaşına kanka diyor. Kesinlikle buna izin vermeyin. Böyle bir hitap olamaz.
E, kankasıdır belki.
Kanka, abla kanka <laughs> erkekler arasındaki bir konuşmadır. Bir birader gibi bir hitaptır.
Ha, anladım.
Bir erkeğin kıza bunu söylemesi hoş değil, kaba. Hiç hoş değil. Buna izin vermeyin. Arkadaşım diyebilir tabii ki. Dostum da diyebilir. Ama kanka hitabı erkekler arasındaki bir hitaptır. Ve buna izin vermeniz durumunda bunun devamı gelir. Yani erkek hep bir dener, bir hitap dener. Siz izin verirseniz, ses çıkartmazsanız bunun devamı taksit taksit gelir. En baştan keseceksiniz. Bu önemli.
Fakat Adil, bazı bazı kızlar kendileri bunu kendi kendilerine deşifre ediyorlar.
Evet.
Mesela sevgilisine, aa, o benim sevgilim değil kankam diyor. Kızlar başlatıyor.
E tamam, o zaman şikayet edemez.
Şey etmesine.
Peki en çok bunu yapan burç hangisi?
İkizler. <laughs> Evet.
İkizler mi? Ay hiç ben hiçbir
Rahattır hitapları.
Ya çok rahatlar onlar.
sevgilime kanka demedim ya.
İyi ki dememişsin bu arada.
Ama sen de sen sen başka
Sen de boğa kadını
Ya
bir sen
olsun ya.
niye başka oluyor şimdi?
boğasın. Sen boğasın.
<laughs>
Sen kırmızı giymişsin bugün. Gözümü alıyor yemin ederim.
Sen boğasın, evet.
Bak Filiz, artılar ve eksiler neyse söylüyoruz. Yani
Tamam.
Evet.
sunucunun burcunun bu olması değiştirmiyor.
E söylüyoruz işte.
Söyle. O
Evet.